Merhaba arkadaşlar, Osmanlı Devri oyununda yeni bölümle birlikteyiz. En son nerede kalmıştık? Hemen bakalım. Kırcaali bölümünü rahat bir şekilde geçmiştik. Yan görevimiz olan Gümülcine'yi oynayacağız. Düşman saldırısına uğramakta olan bu şehrimizi kurtar. Savunma mı yapacağız yoksa saldırıya uğrayan bir şehre destek mi gideceğiz? Merak ettim şimdi. İki olasılık da olabilir. Hemen savaşa git deyip bakalım. Ordu sayımız idare eder. Şehri kurtar diyor. Büyük ihtimalle saldırıda olan şehri savunacağız. Hemen saldır. Hemen saldır. Atlılar buraya. Kılıççılar buraya. Başka şöyle geniş bakalım. Okçular şu tarafa doğru gitsin. Tamam. Toplar da şu ortaya gitsin. Ortadan destek versin. Orduyu böldüm arkadaşlar. Atlılar ne yapıyorsunuz? Atlılar. Attılar. Oğlum koşun lan. Koş. Dağılın. Dağılın. Evet, sağ tarafa gönderdiğim savaşçılar nereye gidiyor? Savaşçılar. Savaşçılar bu tarafa. Savaşçılar bu tarafa. Okçular oraya. Topçular oraya. Evet, topçuları kaybettik şu anda. Geniş bakayım. Oo, şimdi şey geldiler. Toplu geldiler. Toplu geldiler. Sıkıntı. Toplu bölgelere destek. Toplu bölgelere destek. Şöyle savunma, saldırı, can verdim. Ölen var mı? Yok. Şuradan kendime devşirme yapacağım. Evet, devşirmeyi yaptım. Hızlandırmayı verdim. Ölen var mı? Yok. Güzel. Atlılar temizlesin. Evet, ölen sesi duydum. Kaldırdım. Ben parça parça gelecekler diye düşündüm ama parça parça gelmediler. Toplu geldiler. Evet, şunlara hala saldırmamış durumdasınız. Saldırmanız lazım. Ölenleri kaldıracağım. Çok fazla ölü var orada. Ben biraz parça parça gelecekler diye orduyu böldüm. Ama toplu halde geldiler ve burada büyük bir zarar verdiler. Şu bölgede büyük bir zarar verdiler bana. Evet, yine soldan geliyor. Buraya atlıları göndereyim. Evet, büyük ihtimalle yine toplu gelecekler. Toplu gelme bölgelerini kollamam lazım. Şöyle ortaya doğru orduyu çekiyorum. Bakalım toplu bir şekilde nereden gelecekler. Atlıları şuraya göndereyim. Hızlandır. Atlılar onları temizlesin.
Aslında onlara devşirme yapabilirdim. Devşirmeyi görmedik. Geç kaldık. Şöyle ortaya doğru bir toplanan toplu bir can vereyim. Abi oradan bayağı hasar verdiler. Yukarıdan bayağı bir hasar aldık. Şöyle toplu bir can alalım. Aldık. Şurada ölenlerimiz var mıydı? Bakalım. Bir tane varmış. O da geldiler aşağıdan, evet. Aşağıdan geldiler. Şöyle savaşçılardan bir devşirme yaptım. Savunma, saldırı, hızlandırma verdim. Çok kalabalık geldiler. Çok kalabalık geldiler. Ölen var. Kaldıracağım ama şimdi değil. Şimdi değil. Şura bitince kaldıracağım. Evet. Bir tane mi ölmüş sadece? Sadece bir tane ölmüş. Çok da önemli değil. Güzel temizledik. Toplan. Toplan. Kalabalık geldiklerinde sıkıntı var arkadaşlar. Büyük ihtimalle sağ üstten gelecekler diye tahmin ediyorum. Cana ihtiyacımız var mı? Şu şeylerin, kazanların yanında ordunun canı doluyor zaten arkadaşlar. Gördüğümüz gibi ordunun canı orada doluyor. Can vermeme gerek yok. Şöyle geniş açıyla bakıyorum. Toplu bir halde. Büyük ihtimalle sağ üst taraftan bir kalabalık ordu gelecek. Bakalım ya sağ üstten ya sol alttan. Dur bakalım şimdi. Çok merak ediyorum. Şu teklilere gitmeyeceğim. Orduyu bölmeye gerek yok. Onları kuleler alır. Ya da atlıları şöyle göndermeden şu devşirmeyi kullandım. Aldım yanıma. Devşirmeyi kullandım, aldım. Şuraya atlıları göndereyim. Aynen oraya göndereyim. Şöyle de hızlandırayım onları. Hızlıca gidin onları temizleyin gelin. Evet, nereden gelecekler? Yukarıda küçük bir grup var. Orayı temizleyin abi. Temizlediniz mi? Geri dön. Dön geri. Orayı kule alır. Evet. Gör, tam olarak tam dediğim gibi sağ üstten geldiler. Aslında oraya biraz daha yakın durmam lazımdı. Hızlı olmamız lazım. Bir iki tane kule gidecek büyük ihtimalle. Atlıları hızlandırıyorum. Savaşçılardan devşirme yapacağım. Savaşçılardan devşirme yaptım. Atlara biraz savunma, biraz can, biraz da saldırı verdim. Ölen var mı? Var. Kaldırdık. Evet, şimdi saldırabilirsiniz. Orayı temizleyin bakayım. Aynı anda gelirlerse sıkıntı. Aynı anda gelmiyorlar. Güzel. Hayır hayır hayır. Saldır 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 saldır.
Evet, topu da al. Topu da al. Ölen fazla yoktu. Kaldırdım. Güzel. Orayı temizledik. Geri ortaya çekiliyorum. Büyük ihtimalle şimdi de sol alttan gelecekler diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bir ok sesi alıyorum şu yukarıdan. Devşirme yapayım onlara. Hiç uğraşmayalım. Hepsini alabilecek miyiz? Şöyle toplanın. Biraz daha toplansınlar. Biraz daha toplansınlar. Onlara bir devşirme yapayım. Büyük ihtimalle sol alttan gelecekler. Şunlara bir devşirme yaptım. Güzel. <clears throat> Evet. Nereden geleceksiniz? Bekliyorum. Büyük ihtimalle sol alt. Tahminimce sol alt. Zaten orası kaldı. Yukarıdan geldiler. Sağdan geldiler. Aşağıdan gelmediler. Aşağıdan ve soldan gelmediler ve soldan. Hızlandıralım. Hızlandırdım orduyu. Orduyu hızlandırdım. Evet, savunma verdim. Okçulara saldırı veriyorum. Şöyle canı da bastık. Şuradan devşirmeyi kullandım. Ölenleri kaldırdım. Evet, ordum hızlı ölmeye başladı. Çünkü düşmanlar güçlendi arkadaşlar. Öyle eskisi kadar rahat alamıyoruz. Ölü seslerini duyabiliyorum. Evet, toplarım ve mancınıklar biraz daha yavaş olduğu için geç geliyorlar. Şurada ölenleri kaldırıp yolumuza devam edelim. Evet. Sol tarafı da temizledik. Büyük ihtimalle şimdi şöyle sağ alttan gelecekler. Şurada saldırım var. Sanki şu bina yanıyor. Şu şeylerden dolayı göremiyorum. Ordu özelliklerinden dolayı göremiyorum. Şöyle ortaya doğru çekilelim. Biraz daha sağ aşağı doğru yakın olacağım. Oradan gelirlerse hızlı bir şekilde müdahale edebilirim. Bakalım şimdi. Yan görev olduğu için bu kadar hızlı bitmez. Şuradan hızlandırma yapacağım arkadaşlar. Hızlı yaptım. Devam dedim. Hızlı yaptım. Hızlı bir şekilde gelsin de fazla beklemeyelim. Şuradan devşirme yaptım. Aldım okçuları. Toplan. Evet. Nereden gelecekler? Nereden gelecekler? Sağ altı göremiyorum arkadaşlar. Geldiler. Evet. Tam olarak sağ alttan geldiler. Tahmin ettiğim gibi. Ve biraz daha yukarıdan toplu gelmeye başladılar. Toplu gelmeye başladılar.
Şöyle devşirme yaptım. Savunma, saldırı derken göremiyorum. Şöyle ekranı biraz değiştireyim. Can verdim. Ölen var mı? Ölen yok. Güzel. Ölenimiz yok. Evet, sağ alttan tek tık geliyor bir şeyler herhalde ama ben göremiyorum. Şuradan devşirme yapacağım. Devşirmeyi yaptım. Atlılarla şöyle etrafı bir dolaşalım. Diğer orduyu da şöyle ortaya doğru çekmek istiyorum.
En zamanıdır. Ferman beyimindir.
Toplan, toplan, toplan. Büyük ihtimalle 4 koldan gelecekler arkadaşlar. Bütün bölgelerden geldiler. Sadece toplu gelmediler. Şöyle atları etraftan hızlı bir şekilde dolaştırayım. Aa, kolaymış. Ben biraz daha fazla gelmelerini bekliyordum. Ama gelmediler. 5 tane kayıp, 662 tane düşman öldürmüşüz. Evet arkadaşlar, yan görev olan Gümülcine görevini de bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki bölümde Paşmaklı göreviyle devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.